Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'a zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasibi müyesser eylesin. Hamd alemlerin Rabbına Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine olsun. Allahu Teala tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazları, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, vermiş olduğumuz sadakaları dergâh huliyeten kabul eylesin. Cümlemizi bayrama ulaştırsın ve cehennemden azat olduğu kullar içerisinde bizlere katıversin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kullu amel ibni Adem'e yuzaaful hasenati bi aşri emsaliha ila seb'ate zı'fun. Kâlallahu Teala. Peygamberimiz buyurdular ki Adem oğlunun her amelinin karşılığı kat kat verilir. Bir iyilik 10 mislinden 700 misline kadar mükafatlandırılır. Yalnız oruç müstesna. Kâlallahu Teala illa savme fe innehu li ve ezzi. Cenab-ı Hak buyurdular ki oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. Yed'u şehvetehu ve da'amuhu ve şerabuhu min ecli lis-saimi. O kul benim için yemesini, içmesini ve diğer ihtiyaçlarını benim rızam için bıraktı. Onun mükafatını ben vereceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve devam ediyor Cenab-ı Hak, oruçlu için iki sevinç vardır. Biri iftar ettiği vakit sevinç, diğeri de kıyamet günü amellerin tartıldığı andaki sevinçtir. Bir iftar ettiği, diğeri de Allah'a kavuştuğu vakittir. Ağzının kokusu, oruçlunun ağız kokusu Allah indinde mis kokusundan daha hayırlıdır. Cennet kapılarının açılıp cehennem kapılarının kapandığı ve şeytanların zincirlere vurulduğu Ramazan ayında oruç tutan müminlerin varacağı yer cennettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle müjdelediler. İnne fil cenneti baben. Cennette bir kapı vardır. Yukalu, ona denir o kapıya lehu reyyan. O kapıya Reyyan kapısı denir. Yedhulu minhu saimune yevmel kıyame. Ancak orada oruç tutanlar o kapıdan girebilir. Oruç tutmayanlardan hariç cennetin Rayyan kapısından giremezler. La yedhulu ma'hum ahadan gayruhum. O kapıya ancak oruç tutanlar girer, diğer kimse giremez. Yukalu lehu eyne saimun. O gün denecek ki nerede oruç tutanlar?
Kıyamet günü nida edilecek, bağırılacak, çağrılacak. Nerede oruç tutanlar? فَيَدْخُلُونَ مِنْهُ فَاِذَا دَخَلَ آخِرْهُمْ اُغْلُغُ فَلَمْ يَدْخُلُ مِنْهُ أَحَدٌ. Ve onlarla oradan girerler. Sonuncusu da girdi mi artık o Reyyan kapısı kapanır. Oruçlunun haricinde hiç kimse giremez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sohbetlerinde şöyle buyuruyorlar. Cennetin Reyyan kapısı vardır, duha kapısı vardır, şu kapısı vardır, bu kapısı vardır. Bu kapılardan diyor kuşluk namazı girenler duha kapısından girecekler. Oruç tutanlar Reyyan kapısından girecekler. Ebu Bekir diyor sadaka verenler sadaka kapısından girecekler. Ebu Bekir ise cennetin bütün kapılarından nida edilecek. Ebu Bekir'e diyor cennetin bütün kapılarından nida edilecek ve cennete girecek Ebu Bekir. Hem oruç tutanlar kapısından girecek, hem sadaka verilen kapı, hepsi nida edecekler. Ya Ebu Bekir benden gir cennete. Rabbim cümlemizi kıyamet günü şefaatine nail etsin. Onun ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip ve müyesser etsin. Başka bir hadislerinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnne fil cenneti baben yugalu lehu reyyanun yed'a yevmel kıyameti yugalu eyne saimun. Cennette Reyyan adında bir kapı vardır. Kıyamet günü oruç tutanlar nerededir denilerek çağrılacak. Kim oruç tutanlardan olmuşsa ona girer diyor Peygamber Aleyhisselam. Kim de ona girmişse ebediyen o susamaz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dünyadayken bu tutmuş oruç, açlık çekmemiz, susuzluk çekmemiz oruçlar kıyamet günü hep bize şefaat edecek. Susuzluk duymayacağız Allah'ın izniyle. Aç kalmayacağız Allah'ın izniyle. Dünyadayken çekmiş olduğumuz ızdıraplara Cenab-ı Hak kıyamet günü bizlere mükafat verecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Aleyke bis siyami fe innehu misluleh. Oruca devam et, onun misli yoktur buyurdular. Ashab-ı kiram Ebu Umame radıyallahu anh, ya Resulallah bana bir amel emret ki Allah onu benimle mükafatlandırıp cennetine koysun dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyke bis siyami fe innehu la misle leh. Oruca devam et, onun misli yoktur. Oruçlarımızın her türlü noksanlıklardan uzak olarak tam bir samimiyetle tutmak suretiyle büyük müjdelere nail olmaya çalışmalıyız. Allah rızası için tutulan oruç sahibini cehennem azabından muhafaza eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. As-siyâmu cünnetün. Oruç bir kalkandır. Minen nâri. Sizden birinize diyor savaşta koruyan kalkan gibi oruç da cehenneme karşı koruyan bir kalkandır.
Ke cennetun ahadikum minel qital. Sizden birinizi savaşta koruyan kalkan gibi oruç da cehennemden koruyan bir kalkan, ateşe karşı bir siperdir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiramdan Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle dediler: Ya Resulallah, beni cennete kavuşturup cehennemden uzaklaştıracak bir ameli bana haber ver. Sorusuna verdiği cevap da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle burada orucu da bu ameller arasında saymıştır. Yani cennete kavuşturup cehennemden uzaklaştıracak ameller içerisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucu da saydılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Salatun la turaddu da'vetuhum. Üç dua vardır ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kabul olunmasında şüphe yoktur. Yani kabul mutlaka kabul olunur. Geri reddedilmez, çevrilmez. Sahabe-i kiram sordular: Ya Resulallah, ne duası, kimlerin duasıdır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyorlar ki reddedilmeyen, kabul olmasına tereddüt edilmeyen dualardan birisi El-İmamül Adili. Adil devlet başkanının yapmış olduğu, halkı halkında yapmış olduğu duayı Cenab-ı Hak reddetmez diyor. Adil devlet başkanı halkı için yapmış olduğu duayı Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri reddetmez. Ve saimu hatta yuftara, oruçlu iftar edinceye kadar yaptığı duayı da Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri reddetmez. İftar anında çok dua edin. Ülkemiz için, İslam alemi için, çoluk çocuğumuz için, kendimiz için, geçmişlerimiz için, ölmüşlerimiz için dualar edin. Çünkü iftarlının yapmış olduğu, iftar anında yapılan dua Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri reddetmiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de üç dua vardır ki kabul olmasına tereddüt yoktur, reddedilmez. Bu dualardan birisi adil devlet başkanının yapmış olduğu dua halkına karşı. İkincisi ise oruçlunun iftar edinceye kadar yapmış olduğu duayı da Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri reddetmez. Ve davetül misafir, üçüncü duada <coughs> misafirin ev halkı hakkında yaptığı duayı da Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri reddetmez buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadislerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: İnne muhakkak ki, yani şüphesiz ki katiyetle lis-saimi inde fitrati leda'veten ma turaddu. Oruçlunun iftar vaktinde yaptığı dua katiyen reddolunmaz buyuruyor Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Devamlı söylüyorum vaazlarımızda, ömrümüzün son Ramazanları, son günleri gibi günlerinizi geçirin ve dualarınızı o şekilde yapın. Yani yarına çıkacağımız belli değil, sabaha çıkacağımız belli değil. O nedenle son misafirhanede gidiyormuş gibi dualara yönelelim. Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinin son ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, eğer diyor sizin duanız olmasaydı Allah Azze Celal ve Tekaddes Hazretleri size ne diye değer versin diyor. Yani dua bahsinde söyleyeceğiz. Dua çok önemlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki As-siyamu vel Kur'anu yeşfe'âne lil abdi yevmel kıyame. Yekûlu siyam. Kıyamet günü oruç ve Kur'an kula şefaat eder diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet günü tutmuş olduğumuz oruçlar, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimler kıyamet günü bize şefaat edecek. Devam ediyor Allah Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Rabbi mena'hu da'am. Kur'an der ki ey Rabbim ben onun yemesini ve nefsani arzularına mani oldum. Şefaatimi ona kabul buyur. Şefaatimi ona kabul buyur der oruç diyor. Kur'an ne diyecek? Ve yekulul Kur'an'ı. Kur'an da şöyle seslenecek. Cenab-ı Hakk'a şöyle haykıracak. Mena'tuhu nevme billeyli. Ey Rabbim bu şahıs beni okumak için uykusunu terk etti. Bunun hakkında bana şefaatçi kıl. Bana şefaat etmeme izin ver. Bu kulun cehennemde yanmasına razı değilim diyecek. Okumuş olduğumuz Kur'anlar var ya kıymetli müminler. Öyle diyecek. Oruç da öyle diyecek. Ya Rabbi diyecek oruç. Bu bütün arzularını ve yemesini içmesini beni tutmak suretiyle bıraktı. Ya Rabbi bu kulun cehennemde yanmasına razı değilim. Rıza göstermiyorum. Benim şahitliğimi kabul et. Ben buna şefaat edeyim ya Rabbi diyecek oruç. Kur'an'da diyecek ya Rabbi bu insan senin rızan için beni okudu. Ben bunun uykusuna mani oldum. Bu kuluna şefaat et, cehennemde yanmasına razı değilim diyecek. Bu nedenle kıymetli müminler oruçlarımızı tutalım, Kur'an-ı Kerimlerimizi okuyalım, namazlarımızı kılalım. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar, ikisi de kıyamet günü şefaat edecekler diyor. Rabbim cümlemizin şefaatten kabul eylesin. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Eyyuhan nas Tüm insanlığa hitaben Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yani dünkü derslerimizde de geçenki derslerimizde söyledik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığa peygamber olarak gönderildi. İbrahim aleyhisselam bir kavme, Musa aleyhisselam bir kavme, İsa aleyhisselam bir kavme, 2-3 peygamber bir devirde yaşadıkları halde Hazreti Adem, İbrahim aleyhisselam, İsa aleyhisselam, İsmail aleyhisselam bir devirde yaşıyorlar. Yakup aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam bir devirde yaşıyorlar. İbrahim aleyhisselam, Lut aleyhisselam bir devirde yaşıyorlar. Bak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığa peygamber olarak gönderildi. Onlar birer kabileye, birer millete gönderildikleri halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 18 bin aleme, insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiş. Ve Peygamberimiz burada diyor ki, eyyühennas, ey insanlar. Mehmet abi ezan okuyor. Peygamberimiz diyor, eyyühennas, ey insanlar, efşus selame, selamı yayınız. Birbirlerinize selam veriniz. Efşus selame, birbirlerinize selam veriniz. Selam alınız, selamı yayınız. Ve et'imut ta'ame, birbirlerinize yemek yediriniz. Yani davetler yapınız, yemekler yediriniz. Var o davetlere zenginlere çağırıp da fakirleri unutmayın ha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki en kötü yemek zenginlerin çağrılıp da fakirlerin çağrılmadığı, unutulduğu yemektir diyor Allah'ın Resulü. O fakirlerin sayesinde Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri bizlere rızık veriyor. Bu nedenle efşu selame, selamı yayınız. Ve ad'amut da'ame, yemek yediriniz. Ve sallu billeyli ve nâsi niyamun. Gece insanlar uykudayken kalkın teheccüd namazı kılın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sallu billeyli ve nâsi niyamun. İnsanlar uykudayken kalkın teheccüd namazı kılın. Hepimiz sahura kalkıyoruz. Sahura kalktıktan sonra yemeğimizi yedikten veya yemeden önce fırsat bulunca hemen abdest alalım, iki rekat namaz kılalım, teheccüd namazı kılalım. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bak bunları yapanlara ne diyor biliyor musunuz? Tedhulul cennete biselam. Şayet diyor bunları yaparsanız, selamı yayarsanız, birbirinize yemek ikram eder, yedirirseniz, insanlar uykudayken kalkar teheccüd namazı kılarsanız, tedhulul cennete biselam. Selametle, emniyetle, güven içerisinde cennete girersiniz buyuruyor Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Başka bir hadislerinde de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
İnne fil leyli lesa'atun la yu'agiruha raculun müslimun. Gecede duanın kabul olunacağı bir saat vardır ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, herhangi bir Müslüman ona rastlar da dünya ve ahirete dair Allah'tan hayır dilerse muhakkak Allah dilediğini yerine getirir. Bu diyor her gecede vardır diyor Peygamberimiz. Yani sadece cuma gecesi değil, pazartesi gecesi, salı gecesi değil, çarşamba, her gecede diyor gecenin bir vaktinde Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin dualara icabet ettiği bir saat vardır. İşte bu nedenle geceleri dünyadayken yolcuyuz, ahiret yolcusu, misafirhanedeyiz. Asıl yerimiz ahiret alemidir. Dünya bizim için bir misafirhanedir. Bu misafirhaneden iyi şeyler yapıp iyi şeylerle ahirete salih amellerle gidelim. Salih amellerle. Salih amellerle gidersek orada işimiz güzel olur Allah'ın izniyle. Hani Resulullah hadislerinde buyuruyor, gelecek derste söyleyeceğiz. Cenazeyi üç şey takip eder diyor. Eşi, dostu, malı, mülkü, ameli. Fakat ikisi geri döner, biri orada başında kalır. Yani ne kalır? Dünyadayken yapmış olduğu ameller. Bu nedenle salih ameller işleyelim ve Ramazan günlerini iyi değerlendirelim. Sabah namazı cemaatimiz güzel ama Allah'ın izniyle ben daha çok gelmenizi istiyorum Allah'ın. Kıyamet günü Resulullah'ın arkasında, Resulullah Kabe-i Muazzama'da imam, tüm camiler cemaatlarıyla beraber arkasında cemaat vaziyetinde o şekilde namaza duracağız. Yani kıyamet günü Resulullah'ın arkasında o şekilde bulunacak kıymetli müminler. Sabah namazına gelin. Şahitli bir namazdır. Şahitli bir namazdır. Yani terk etmeyin. Sevabı çok büyüktür. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasibi müyesser eylesin. Allah'ım ülkemize İslam alemi birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. İslam aleminde ezilen Müslüman kardeşlerimize Rabbim yardımını kardeşlerimize kavuşsun. Rabbimiz şu cemaatimizin bütün dualarını kabul eylesin. Affedilmedik günahlarını kabul edilmek dualarını bırakmasın. Rıza lillahi teala'l Fatih.